Şey, çok daha iyi izleyicileri çeken daha stratejik bir giriş yaptım ve bunu kelimelere dökmeyi ve ne kadar önemli olduğunu vurgulamayı gösteriyorum. Ancak izlenme oranındaki yüzde on beşlik fark gerçekten iki milyon izlenme ile on izlenme arasındaki farkı yaratıyor. İnsanların en çok küçümsediği şey videonun ilk on saniyesi. Neredeyse alıntı yapabilirim. Bir F B I ajanını bağladım. Bu torbada yüz bin dolar var. İşte bir fikir. İyi şanslar ve sadece koşuyorum like gibi ihtiyacın olan her şeyi veriyor. Evet, gereksiz kelime yok, kısa öz ve sonra ilgisiz konulara geçiş. Temelde sıkıcı anları çıkarmak istiyorsunuz. Muhtemelen tanıdığınız en kritik on kişiyi bulup onlara videoyu izletip eleştirmelerini istemek isteyeceksiniz. Yani nedir, on saniye boyunca kesinti olmadan kameraya konuşursam birçok kişi sıkılır. Sıkılırlar ya da ilgilerini kaybederler. Bu yüzden B kamerası ve C kamerası kullanmak, sadece on saniye konuşuyorsun ama üç saniye sonra B kamerasına ve sonra C kamerasına geçmek, bu bile aynı şey olsa da ve o kadar çılgın olmasa da daha ilgi çekici hale geliyor. Ama genelde iyi bir tempoyu korumak sonunda bir ödül olması insanları izlemeye devam ettirir. Son uyuyan on bin dolar kazanır. Ortada durgun bir an bile olsa sonunu görmek istersin çünkü sonunda on bin dolar kazanan kişi kim görmek istersin? Yani sonunda iyi bir getiri sağlamak önemlidir.
İzleyicileri nasıl izlemeye devam ettirir ve bilirsin, videodan mutlu kalmalarını sağlar.
Bence neden tıkladıklarını söyleyin, neden izlemeleri gerektiğini anlatın ve konudan sapmayın. Yani bu bile çok karmaşık değil ama sizi zaten YouTube'un üst seviyesine yerleştirir. Hani şey, birçok insan için zor bu. İnsanlar, İnsanlar neden bilmiyorum ama sürekli uzatıyorlar. Birçok vlog kanalı böyle yapıyor. Mesela yüz dolarlık dondurma yiyeceklerini söylediklerinde önce başka şeyler yapıyorlar. Günün erken saatlerinde anneleri için hediye alışverişi falan, yani tıkladığım şeyle alakası yok. Ve ben de bu yüzden buraya gelmedim. İlginç olan şu ki izleyiciler bir şeyi ne kadar uzun süre izlerse izlemeye devam etme olasılıkları o kadar artar. Bu yüzden benim kadar çabalaman gerekmiyor. Videonun başında olduğu gibi teorik olarak sonuna doğru da aynı ilgiyi göstermelisiniz. Şu anda bile buraya kadar gelmiş olanlar büyük ihtimalle dinlemeye devam edecekler. Başka bir çok sıkıcı bölüm olmazsa, çünkü içindeler, kendilerini kaptırmışlar. Yani basitçe insanları içeriye kaptırmak istersiniz ve sonra işte böyle. Mesele şu ki e, hepsi bilgi. Gerçekten öyle ve bunu her söylediğimde insanlar Twitter'da sonsuza kadar tartışıyorlar ama umurumda değil. Yarın yüzümü veya sesimi kullanmadan, hiç tanıtmadan e, yeni bir kanal açabilirim ve altı ayda yirmi milyon aboneye sahip olabilirim, yapabilirim. Tamamen bilgi meselesi.